Herkese merhabalar. Seçilenler Akademi altı aşamalı fotografik hafıza teknikleriyle yabancı dil programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Rusça programımızdan bahsetmek istiyorum. Çok kolay bir şekilde iki ay gibi kısa bir sürede orta düzeyde konuşmayı sağlayacak programımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Sayfamıza girdiğiniz zaman böyle bir sayfayla karşılaşırsınız. Normal şartlar altında burada kilitlerin olması gerekiyor. Kilitler siz yaptıkça açılacaktır. Biraz sonra göstereceğim. on tane haftamız var. Her haftada her gün yapacağımız egzersizler var. Günde ortalama kırk tane cümleyi sonsuz hafızamıza kodlayarak öğrenebileceğimiz bir program. Programda hem hızlı okuma hem fotoğrafik hafıza teknikleri var hem de dili kolaylaştıran egzersizler var. Bunlardan bahsedeceğim size. Gördüğünüz gibi haftalar var burada. Haftaların e, arkasından birinci gün, birinci ders diye başlıyor. Birinci günde yapacağımız egzersizler bunlar olacak. Burada görmüş olduğunuz egzersizler biraz sonra göstereceğim. Birinci günün birinci egzersizine geldiğiniz zaman sizi böyle bir video karşılayacak. Ortalama beş dakikalık bir videoda ilk günde harfleri öğrenmeye başlayacağız. Harfleri teker teker öğreneceğiz ve ilk üç günde tüm harfleri okumayı ve yazmayı öğrenmiş olacağız. Öğrenirken de bu harflerle ilgili kelimeleri de öğrenmiş olacağız.
Здравствуйте, дорогие друзья, с вами ваш самый любимый преподаватель. Меня зовут Батур, и я с вами буду десять недель. Merhaba arkadaşlar, Seçilenler Akademi'ye hoş geldiniz. Adım Batur ve on hafta boyunca Rusça eğitiminde sizlerle birlikte olacağım. Arkadaşlar, Rusça eğitimi çok farklıdır. İngilizceden, İspanyolcadan tamamen hepsinden farklı. Bunun için ilk başta biz harfleri çalışacağız ve sesleri çalışacağız. Rusça'da yine İngilizce'de olduğu gibi yine farklı yazılıp farklı okunuyor. O yüzden telaffuzlara ve yazılışa dikkat etmemiz gerekiyor. Derslerimizi ilk haftada şöyle işleyeceğiz. İlk önce birkaç harf gösterip o harflerle alakalı kelimeler çalışacağız. İlk başta yazmayı öğrendikten sonra gramere ve konuşmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar, dil öğrenmek sabır gerektiren ve süreklilik gerektiren bir iştir. Bunun için zamanımızı ayırmaya ve motivasyonumuzu yüksek tutmaya çalışalım. Хорошо derken tamam mı veya olur mu anlamında söylemiş oluyorum. Хорошо? Bu derste yedi tane harf göstereceğim. Ve o yedi tane harfle birlikte kelimeler yazıp onları çalışacağız. Evet, ilk harfimiz A. A harfi Rusça'da da A diye söyleniyor.
İlk üç günde kelimelerle birlikte harfler öğretiliyor programda. Her harf öğretiminde her harfle ilgili bir kelime gösterecek ve bu egzersizi, bu videoyu izledikten sonra katılımcı videoyu izledim diyerek egzersizleri yapmaya başlayacak.
A
Burada gösterilen harfler ve kelimeler altı farklı aşamalarda tekrar ettiriliyor. Önemli olan burada gösterilen harfleri ve kelimeleri orada söylenildiği gibi tekrar etmesi. A diyecek mesela.
A D
D. D harfinin şekli Rusça'da bu şekilde.
M.
M,
Н.
N,
О.
O,
П.
P,
И.
I,
Мама.
Mama. Bakın şimdi M harfiyle ilgili kelimeyi söyledi.
Мы.
Мы, biz demek.
Он.
On, erkekler için o. Daha öncesinde Batur Teacher bu konularla ilgili dersi anlatmıştı.
Она.
Ana, no, papa,
Но. Папа. Дом.
dom,
Надо.
nada. Fotoğrafa bakıp seslendirmeyi duyup aynı şekilde okuyoruz. Burada Rusça yazılışı, burada Türkçe anlamı veriliyor. Daha sonra sonraki teste geç diyerek devam ediyoruz.
А.
Ve altı farklı şekillerde sistem bize tekrar ettiriyor. Yine fotoğraf veriliyor.
Мама.
Yine seslendirmesi veriliyor fakat burada nerede nasıl yazıldığını işaretlememiz isteniyor.
Мы.
Rusçayı öğrenirken şekil olarak farklı bir harf olduğu için bundan dolayı streslenmeyin. Çünkü sistem sizi defalarca gösterdiği için bir süre sonra otomatik olarak Rusçayı okumaya başlıyorsunuz. Mesela burada yine fotoğraf gösteriliyor. Hangisi olduğu soruluyor ve siz işaretliyorsunuz. Мы, on,
Он. Она.
ana. Evet.
Но.
No gibi. Bir sonraki bir sonraki
Папа.
Надо.
aşamada ise bu sefer seslendirmesini vermiyor ve bunun hangi e, yazılım olduğunu soruyor ve işaretliyorsunuz. Burada birkaç tane hata yapabilirsiniz ilk başlarda ve zamanla bu geçecektir. Diğer bölüme geçtiğimizde ise bu sefer görüntüsünü vermeyecek, seslendirmesini verecek.
А.
Мама.
Bakın mama dediği zaman oradaki fotoğraf gözünüzün önüne geliyorsa eğer fotoğrafik hafızanızın güçlenmeye başladığı anlamına geliyor. My, on değil mi?
Он.
Erkekler için o demekti.
Она.
Ana. Evet.
Надо.
Diğer bölüme geçtiğimizde ise görüntüleri verecek dört tane.
А.
Burada yazmanızı isteyecek. Yazma bölümüne geçtiğinizde yazmak istiyorsanız klavyenizi Rusça klavye yapmanız gerekmekte. Rusça klavye yaptığınızda buradaki gördüklerinizi Rusça olarak yazabilirsiniz. Ya da ilk başlarda yazmak önemli değildir. Yazmak istemiyorsanız buradan cevabı göster diyerek aynı sesi tekrar ederek devam edebilirsiniz.
А.
Мы.
Kelimelere geçelim. Mesela mama dediği zaman fotoğrafı sorar ve size Rusça olarak yazmanızı ister.
Мама.
Burada aynen mama diyerek cevabı göster diyerek geçebilirsiniz.
Мы.
Bir süre sonra yazmayı zihniniz tamamen algıladığı zaman yazmaya başlayabilirsiniz.
Он.
En son aşamaya geçtiğimizde ise bu en son aşamada ise ezberlemenin son aşamasıdır.
Надо. А.
Burada yine harfin Türkçesini söyler ve sizden Rusçasını ister.
Мама.
Burada mesela yine görüntüyü veriyor, seslendirmeyi veriyor ve sizden Rusçasını istiyor. Mama diyerek geçebilirsiniz. Ve bu şekilde kademe kademe Rusçaya başlarken harfleri öğrenerek devam edice-, edeceğiz.
Мы.
Birinci, ikinci ve üçüncü dersi bitirdikten sonra tekrar bir videosu var. Tekrar videosunu izlemeye başladığınızda ilk üç derste yapmış olduğunuz tüm
А. Д.
M.
egzersizleri video olarak gösterecek ve sesleriyle gösterecek.
Н.
Daha sonra bir sonraki videoya geçiyoruz.
Папа.
Bir sonraki videoda ise karşımıza dizi film çıkacak. Dizi filmimiz çok keyifli, çok eğlenceli, komedi bir filmi. Ünlü bir Rus dizi filmi. Dizi filmlerini parçalara böldük biz. Dizi filmleri izli-, izlerken Türkçeleri de var altında. Bunları da okuyarak izleyebilirsiniz. Ee, oradaki konuşmaları çok böyle dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışın. Kulağınızın doyması gerekiyor. Çünkü farklı bir dil olduğu için kelimeleri ve harfleri, sesleri kulağınızın çok duyarak yakalaması gerekmekte. Birazcık izleyelim.
Чего бы вам хотелось? Сочный кусок телятины, обжаренный с чесноком, розмарином и перцем? А может, нежнейшей семги в соусе из сливок, ароматных грибов и фантастического белого вина? Или припущенных на гриле помидоров с кусочками цукини, запеченных до карамельной корочки?
Evet, bu diziyi izledikten sonra birinci gün bitmiş oluyor. Buradaki amaç diziyi izlerken hem eğlenmek hem de kulağımızın Rusça diline terbiye olması. Yani çok fazla duyup oradaki sesleri beynimizin tamamen öğrenmesi, alışması aşaması oluyor. Daha sonra isterseniz ikinci güne de devam edebilirsiniz eğer vaktiniz varsa. Eğer vaktiniz yoksa birinci günü bitirdikten sonra ertesi gün ikinci güne başladığınızda size tavsiyem şöyle olur. Burada tekrar bir videosu var geldiğinizde.
Д.
Ee, ve bu videoyu izledikten sonra da ikinci güne başlayın.
М.
Ve ikinci günde yine harflerle ilgili kalan harfleri anlatacak Batur Teacher. Ve ikinci günde harflerimiz bitmiş olacak. Ve yine dizi ikiyi ikinci gün bittiği zaman kalan yerden devam edeceğiz. İlk başlarda dizileri hem Rusça altyazılı hem de Türkçe altyazılı izleyeceğiz. Defalarca izleyebilirsiniz ve ikinci gün bittikten sonra şarkılar başlayacak. Şarkılar da çok önemli kulağımızın duyması ve doyması için. Şarkıyı sonuna kadar anlasanız da anlamasanız da, kulağınıza zor gelse de, buradaki kelimeleri seçseniz de seçemeseniz de şarkıyı sonuna kadar yazısına bakarak dinlemeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi kulağımızı terbiye edeceğiz burada. Deneyelim.
Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, в слове мы сто тысяч я. Над тобою солнце светит, Родина моя.
Evet, ilk başlarda Rusça bir şarkıyı dinlemek gerçekten de kolay olmayacaktır. Ama birinci haftayı bitirdiğinizde bu şarkıyı neredeyse tamamını ezberlemiş olacaksınız ve anlamlarıyla birlikte ezberlemiş olacaksınız. Şarkıyı izledikten sonra videoyu izledim diyoruz.
Вместе.
E, ve buradaki egzersizleri yapıyoruz. İlk başta şarkının içinde bulunan kelimeleri göreceksiniz. Вместе, целая, страна.
Целая. Страна.
Я, ты, он, она.
Son üç cümlesinde şarkıdan üç tane cümleyi göreceksiniz. Я, ты, он, она.
Вместе целая страна.
Вместе целая страна.
Вместе дружная семья.
Вместе дружная семья diyerek aynen oradan duyduğunuz gibi devam edin lütfen. Tekrar videomuzu izledikten sonra yine Rusça dizimizin kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rusça diziyi ilk önce dediğim gibi önce Rusça altyazılı ve Türkçe altyazılı olarak izleyeceğiz. Ve daha sonra Rusça diziyle ilgili egzersizlerimiz karşımıza çıkacak. Birazdan göstereceğim size. Dördüncü güne geldiğimizde artık Rusça cümleler kurmaya başlayacağımız videomuz karşımıza çıkacak. Daha sonra videolarımız karşımıza çıkacak. Bu videolar bir önceki aşamada izlemiş olduğumuz filmlerden kesmiş olduğumuz cümleler. Bu videoları izleyeceğiz önce.
Доброе утро, шеф! Доброе утро, шеф! Доброе утро, шеф!
Приятного аппетита вам. Приятного аппетита вам. Приятного аппетита вам.
Evet, burada seçmiş olduğumuz cümleleri önce altyazısız, sonra altyazılı, sonra hem altyazılı hem Türkçeli olarak önce bir videoda izleyeceğiz. İzledikten sonra buradaki cümleleri de sonsuz hafızamızı kodlayacağız. Daha sonraki videoya geçeceğiz. Yine ders anlatımı devam edecek ve yine videolarla buradaki cümleleri sonsuz hafızamıza kodlayacağız, dizi filmdeki cümleleri. Altıncı güne geldiğimizde temel ifadeler bölümü gelecek karşımıza. Günlük hayatta karşımıza çıkabilecek ilk etapta konuşmamız gereken temel ifadeleri içeriyor. Önce temel ifadelerle ilgili videoyu izleyeceğiz ve videoyu izledikten sonra yine altı aşamalı fotoğrafik hafıza teknikleriyle egzersizimize devam edeceğiz.
Да. Нет, хорошо.
Спасибо, ни за что.
Спасибо, ни за что.
Teşekkür ederim
Почему это? Потому что.
gibi,
Извините. Прошу прощения.
affedersiniz gibi,
К сожалению, это невозможно.
maalesef gibi günlük hayatımızda çok ihtiyacımız olan kısa cümleleri burada egzere edebilirsiniz. Buradaki amaç Rusça diline kolaylıkla adapte olmayı sağlamak. Tabii ki ilk bir haftada hemen konuşmaya başlamamızı beklemiyoruz ama ufak tefek cümlelerle merhaba, nasılsın, hoş geldin, maalesef, üzgünüm, affedersiniz gibi cümleleri ilk bir haftada sonsuz hafızamıza kodlayarak Rusça konuşmaya dilimizi, zihnimizi hazırlamış olacağız ilk bir haftada. İlk bir haftada yapmış olduğumuz işlemler bu. Burada selamlaşmakla ilgili temel ifadelerden sonra selamlaşmakla ilgili egzersizlerimiz var ve daha sonra dizi biri, yedinci günde vedalaşmak egzersizleri var ve yedinci günün sonunda yine aynı diziyi tekrar izleyeceğiz. Yani hiç bıkmadan, sıkılmadan dizileri ve şarkıları, özellikle dizileri ve şarkıları defalarca dinleyip defalarca izlememiz gerekiyor. Daha sonra ikinci haftaya geçiyorsunuz ve ikinci haftada haftanın konusuyla birlikte yine aynı şekilde egzersizleriniz devam edecek. Burada kilitlerden bahsetmek istiyorum size. Aslına bakarsanız bu program buraya kadar kilitleri açılmış bir program. Kilitlerin olması demek şöyle, siz yaptıkça bir sonraki aşamadaki kilitler kendiliğinden açılacak. Bakın mesela burası buraya kadar gelmiş. Buradan sonraki kilitler açılmamış.
Театры.
Bakın buraya kadar egzersiz yapılmış. Bundan sonraki kilitler açılmamış. Siz egzersizleri yaptıktan sonra bir sonraki kilit açılacak.
Ночи. Ночи.
Mesela işaretlediğiniz bir sonraki kilit açıldı. Aynen bu şekilde devam ediyor. Her gün yarım saatinizi, bir saatinizi verdiğiniz zaman, yani birinci gün egzersizleri diyor. Bakın burada ikinci gün egzersizleri, üçüncü gün egzersizleri diyor. Bunları her gün yaptığınızda bunlar birikerek e, sizin Rusça konuşmanızı sağlayacak. Ortalama günde bir saatte yaptığınızda on hafta gibi kısa bir sürede orta düzeyin üzerinde konuşma sağlayacak. Yani çok hızlı bir şekilde Rusçayı öğrenmemizi sağlayan çok pratik, çok keyifli, sağ ve sol beyin loblarımızı dengeye getiren bir program ve bu şekilde devam ettiğinizde Rusçayı öğrenmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. E, hepinize iyi öğrenmeler diliyorum.